Aşağıdaki piramit medya araçlarının sağlıklı olarak nasıl kullanılması gerektiğini göstermektedir. Bu piramide göre örneklerindeki kişilerden hangileri medyayı doğru kullanmıştır? Okuldan eve 3.30'da gelen Elçin, akşam yemeği yedikleri saat 19'a kadar ödeviyle ilgili internette araştırma yapmış ve YouTube'dan müzik dinlemiştir diyor. Şimdi burada eğitim için en fazla 3 saat verilmiş bu piramitte. Şimdi 3.30'dan 7'ye kadar yaklaşık olarak 3,5 saat harcamış Elçin, ancak YouTube'dan müzik de dinlediği için doğru kullandığını söyleyebiliriz <clears throat> medyayı. 2 numaraya baktığımızda Kerem 19.45'te futbol antrenmanından dönmüş, yorulduğu için odasına çekilmiş ve yatma saati olan 23'e kadar arkadaşlarıyla yazışmıştır. Buraya baktığımda iletişim mesajlaşma için en fazla 1 saat verilmiş. Oysa ki Kerem baktığım zaman 3 saat 15 dakika kadar mesajlaşmış. Bu yüzden medyayı doğru kullanmamış. Esra'ya bakalım. Esra saat 20.15'ten itibaren annesiyle 1 saat dizi izlemiş ve ardından arkadaşının attığı mesajlara kısa karşılıklar vermiş ve 21.30'dan yatana kadar müzik dinlemiştir diyor. Şimdi 1 saat dizi izlemiş. Bakıyoruz dizi için en fazla 2 saat verilmiş. Burada medyayı doğru kullanmış. Sonra ardından arkadaşının attığı mesajlara kısa karşılıklar vermiş ve 21.30'dan yatana kadar müzik dinlemiş. Şimdi bir saat dizi izlediğine göre saat 21.15 olacak. 15 dakikada mesajlaşmış. Bu da makul bir süre. Müzik dinleme konusunda ise bu piramide göre kişi özgür sayıldığından Esra'nın da medyayı doğru kullandığını söyleyebiliriz. Buna göre medyayı doğru kullananlar Elçin ve Esra'dır. 12. sorunun cevabı D seçeneğidir.